Haberin merkezi Nora Ana Haber Bülteni'nden herkese mutlu akşamlar. Ülkemiz ve Aksaray gündeminden derlediğimiz haberleriyle karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Bursa sekizinci Olağan Kongresi'nde konuşma yaptı.
Rusya-Ukrayna savaşı ile birlikte belirsizlikler daha da arttı. Tüm dünya gibi Türkiye olarak biz de bu olumsuzlukları hissettik. Ekonomide önce döviz kuruyla ardından enflasyonun tetiklemesiyle başlayan hayat pahalılığı Bursa'mızı da etkilemiştir. Bilhassa işçi, memur, emekli, çiftçi gibi sabit gelirli vatandaşlarımız bu sıkıntılarla daha çok karşılaştılar. Bir defa şu hususun bilinmesini özellikle isterim. Gerek şahsen, gerek iktidar, gerekse AK Parti ve Cumhur İttifakı olarak hiçbir insanımızın serzenişine kulaklarımızı tıkamıyoruz. Yaşanan her sıkıntının, her zorluğun farkındayız. Evine ekmek götürmeye çalışan işçimizin de, saçlarını ülkemize hizmet uğrunda ağartmış emeklimizin de, yazın güneşine, kışın ayazına aldırmadan toprağı işleyen çiftçimizin de, yatırım yapıp başkalarına ekmek kapısı olan sanayicimizin de, her sabah dükkanını Bismillah diyerek açan esnafımızın da, velhasıl hangi işi yaparsa yapsın seksen beş milyon vatandaşımızın her ferdinin derdini, talebini, beklentisini ve sorunlarını çok ama çok iyi biliyoruz. Şimdi bakınız değerli kardeşlerim, bizim siyasetimiz hizmet ve eser siyasetidir. Bizim siyasetimiz millete karşı dürüst olma, şeffaf olma siyasetidir. Biz de tüm meşakkatine rağmen sadece bunu yapmaya çalışıyoruz. Türkiye'ye ve Türk milletine minnet borcumuzu layıkıyla ödemenin derdindeyiz. Partimize, ittifakımıza ve iktidarımıza güvenen bu aziz millete hayal kırıklığı yaşatmak istemiyoruz. Bakınız, günübirlik hesaplar ülkemizin yakın geçmişinde bu millete çok vakit ve nakit kaybettirdi. Kim ne veriyorsa benden beş fazlası anlayışı geçmişte Türkiye'ye çok ağır bedeller ödetti. Sırf günü kurtarmak için verilen ancak sonra unutulan sözler hem bu ülkeye hem de siyaset kurumuna çok büyük zararlar verdi. Benden sonrası tufan diyenler geride telafisi yıllar sürecek enkazlar bıraktılar. Hesap kitap yapmadan bol keseden vaat dağıtanlar arkalarında tamiri imkansız hasarlar bıraktılar. AK Parti olarak bu ucuz siyaset tarzını iki bin ikiden beri hep elimizin tersiyle ittik. Kendimiz bedel ödesek dahi millete ve ülkeye bedel ödettirmeyeceğiz dedik. Her şart altında Türkiye için En iyisini yapacağız. Zor da olsa en doğru kararı alacağız dedik. Hamdolsun bu duruşumuzdan da şimdiye kadar taviz vermedik. Şu noktaya özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Siyaset kurumuna güveni yeniden biz tesis ettik. Türkiye'nin asırlık sorunlarına çözüm yollarını biz geliştirdik. Birkaç milyar dolarlık operasyonlarla ekonomisi adeta deprem geçiren bu ülkeyi küresel şoklara bile dirençli ve dayanıklı hale biz getirdik. Ulaştırmada, konutta, enerjide, tarımda, çalışma hayatında, savunma sanayinde Türkiye tarihinin en büyük şahlanışını bizimle yaşadı. yirmi iki yıl önce hayal dahi edilemeyen büyük dönüşümleri, büyük reformları ülkemizde biz gerçekleştirdik. Artık dünyada sözünün ağırlığı olan, itibarı artan ay yıldızlı bayrağı başta komşuları olmak üzere tüm dünya için güven veren bir Türkiye var. Tüm bu söylediklerimi ve çok daha fazlasını hep yere sağlam basarak, adımlarımızı sağlam atarak yaptık. Bugün de aynı prensipler çerçevesinde hareket ediyoruz. Şahsi çıkarlarımızı değil, sadece ve sadece seksen beş milyon vatandaşıyla tüm Türkiye'nin menfaatini düşünüyoruz. Bakın biraz önce açık yüreklilikle dile getirdim. Ekonomi programımızın temel gayesi sabit gelirliler başta olmak üzere milletimizin kur ve enflasyon dengesizliği sebebiyle maruz kaldığı refah kaybını en kısa sürede telafi etmektir. Bunun için evvel emirde enflasyon gibi hayat pahalılığının mazereti olarak kullanılan hususları ortadan kaldırmamız gerekiyor. Uyguladığımız programın önceliği enflasyonu düşürmektir. Çünkü dünyanın her yerinde olduğu gibi ülkemizde de enflasyon adeta tüm kötülüklerin anası konumundadır. Açgözlü fırsatçıların ne enflasyonla, ne kurla, ne faizle izah edilmeyecek keyfi fiyatlandırma alışkanlıkları elbette bizim işimizi kolaylaştırmıyor, zorlaştırıyor. Serbest piyasa ekonomisini başı bozukluk olarak algılayan ve bunu alabildiğine istismar eden bir kesim var. Ama bunların da üstesinden geleceğiz. Esasen bu konuda en etkili yöntem milletimizin fahiş fiyat artışı yapan ürünleri ve hizmetleri boykot etmeleri. Satılmayan ürünün, kullanılmayan hizmetin, alıcısı olmayan mamulün fiyatının bir önemi de kalmayacaktır.
Marketlerde zam bir gün önce ve bir gün sonraki gün etiket değişiklikleri dikkat çekti. Vatandaşlar fiyatların ani yükselmesi ve etiket tarihlerindeki çakışmalar nedeniyle duruma bir hayli tepki gösterdi.
Geçtiğimiz günlerde asgari ücret belirlendi ancak marketlerdeki fiyatlar belirlenemiyor. Çünkü marketlerdeki ürünlerin fiyatı sürekli olarak değişiyor.
Asgari ücretin yirmi iki bin yüz dört Türk Lirası olarak açıklanmasının ardından harekete geçen marketler, yapılan tüm uyarılara rağmen zam çalışanların cebine girmeden fiyatlarını yukarı çekerek etiketleri yenilemeye başladı.
Marketler durmuyorsa cezalar ya yeterli gelmiyor ya denetimler yani.
Alıştık zaten bu işlere biz.
Tereyağı fabrikada kaç lira? üç yüz lira. üç yüz elli Aksaray'da, dört yüz Konya, Ankara'da, dört üç yüz yetmiş beş şeyde etiket üzerinde olacak.
Bazı zincir marketler zamlarını asgari ücret belirlenmeden on gün önce yapmıştı. Şu anki fiyatlara baktığımız zaman on gün önce ve on gün sonraki fiyatlarda uçuk rakamlar gözüküyor.
Marketten alışveriş yapıyorum da yani o kadar değil. Pazardan gittim aldım geldim. Mesela şu yirmi beş lira, şu elli lira, şunlar da onar liraya aldım.
Diğer yandan Ticaret Bakanlığı'nın bu fırsatçılığı öngörerek yaptığı yazılı açıklama akıllara geldi. iki bin yirmi beş yılı başında yeniden değerleme oranı olan yüzde kırk üç virgül doksan üç oranında bütün denetim cezaları arttırılarak uygulanacak.
Yani böyle bir yasa olmazsa herkes önüne gelen zammını yapar yani.
Tereyağının da üstünde. Pancar yatıyor Kırgıl'da şimdi. E, çaya da careye de hepsi etiket üzerinde olacak.
Fiyatlar manavda mı ucuz, markette mi ucuz?
Pazarda ucuz ya. Bizim orada bir market var diye elli altmış bin lira domates.
Bu fiyatlar karşısında vatandaş oldukça tepkili ve fiyatların sabit kalmasını istiyorlar.
Değiştirir tabii, durur mu? Daha devlet sana vermeden o elinden almaya, çarpmaya uğraşıyor seni.
Asgari ücret yüzde otuz zamla yirmi iki bin yüz dört T L olarak belirlendi. Ancak yapılan zam çalışanın cebine girmeden fırsatçılar harekete geçti. Öyle ki marketler zamdan bir gün önce ve sonrasındaki gün harıl harıl etiket basmaya başladı. Birçok markette bu kapsamda fiyatlar ve etiketlerdeki değişim tarihleri dikkat çekti.
Özgür Özel AK Parti'nin Suriye politikasını eleştirerek Şam'ı fethetmek başka ülkenin toprağına göz dikmek başka işler. Sen fethedeceksen emeklinin, bu emekçinin gönlünü fethet dedi.
Bursa'da, Balıkesir'de, ilk kongrelerinde sana Şam'ın Fatihi diye bağırıyorlarmış. Şam'ı fethetmek, başka ülkenin toprağına göz dikmek, şehrine plaka koymak başka işler. Sen fethedeceksen bu emeklinin, bu emekçinin gönlünü fethet. Ama yapamazsın çünkü onların gönlünden de düştün, gözünden de düştün. Sana orada fetih, fetih diye bağıranlara bakma. Bak bu meydanda yüz binler sana istifa, istifa diye sesleniyor. Eğer Bir ülkede, başkentte, başkentin en önemli meydanına yüz binler sel olup akmışsa, hakkını arıyorsa, ülkeyi yönetene istifa diye sesleniyorsa sandıktan kaçamazsın, seçimden kaçamazsın. Milyonlara söz verdin ama geçinemiyorlar. Geçim yoksa, geçim yoksa, geçim yoksa sana boş tencere gösteriyorlar. Milyonlar senden seçim istiyorlar, sandık istiyorlar. Bu iktidar döneminde bütün kurumlar ve kurallar yerle yeksan oldu. Her şey bir kişinin iki dudağının arasına sıkıştı. Milyonlarca emekçinin hayatını etkileyecek asgari ücret tespit komisyonu bile mevcut antidemokratik yapısından bile dışlandı, emrivakilere zorlandı. Son komisyon toplantısı işçilerden kaçırıldı. Hükümet işverenle bir araya gelip bir akşam vakti apar topar asgari ücreti AK Parti'nin grup toplantısına yetiştirdiler. dokuz milyon asgari ücretli, maaşı asgari ücrete bağlı olan milyonlar büyük bir hayal kırıklığı ve öfke içindeler. Çünkü yirmi iki bin yüz dört liralık ücret asgari ücret değildir, bir sefalet ücretidir. Biz bu ücreti reddediyoruz.
Çankaya Köşkü'nün yanındaki Cumhurbaşkanlığı Muhafız Alayı Komutanlığı içerisinde yer alan müze, Türkiye'nin geçmişine ışık tutan eşsiz objelere ev sahipliği yapıyor.
Çankaya Köşkü'nün yanındaki Cumhurbaşkanlığı Muhafız Alay Komutanlığı içerisinde bulunan müzede, Türkiye'nin bugüne kadarki cumhurbaşkanlarının şahsi eşyaları yer alıyor. Müzede Mustafa Kemal Atatürk'ün çizmeleri ve halen çalışır durumda olan masa saati, İsmet İnönü'nün hatıra notları, Süleyman Demirel'in fötr şapkaları, Turgut Özal'ın ikonik gözlükleri ve Ahmet Necdet Sezer'in anayasa kitapçığının yanı sıra birçok şahsi eşya yer alıyor. Müzenin Kuruluş ve Anılar isimli bölümünde muhafız alayına emir komuta etmiş olan komutanlara ait anı ve hatıralar ile alayın tarihçesi, tarihi gelişim sürecini anlatan fotoğraflar bulunuyor. Yurt dışından Türkiye'yi ziyaret eden devlet büyüklerinin armağanlarının da sergilendiği bu bölümün en önemli objesi olarak Cumhurbaşkanlığı Muhafız Alayı'nın ilk sancağı ön plana çıkıyor. Müzenin Dünden Bugüne adlı bölümünde ise Muhafız Alayı'nın aydınlatılabilmiş geçmişinden bugüne kadar icra edilen tören ve diğer faaliyetlerde kuşanmış oldukları teçhizat ve üniformalar sergileniyor. Müzenin Dünden Bugüne adlı bölümünde ise Muhafız Alayı'nın aydınlatılabilmiş geçmişinden bugüne kadar icra edilen tören ve diğer faaliyetlerde kuşanmış oldukları teçhizat ve üniformalar sergileniyor.
Bu bölümde on dokuzuncu yüzyıldan kalma iğneli Rus tüfekleri, kılıç ve yatağan ise öne çıkan objeler olarak göze çarpıyor.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin keskin nişancıları, Atıcılık ve Uzman Nişancı Eğitim Birlik Komutanlığı'nda aldıkları zorlu eğitimle hedeflerini iki kilometre mesafeden tam isabette vurma yeteneğine sahip oluyor.
Uzman nişancı timleri Atıcılık ve Uzman Nişancı Eğitim Birlik Komutanlığı'nda yetiştirilmektedir. Atıcılık ve Uzman Nişancı Eğitim Birlik Komutanlığı aynı zamanda Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesinde icra edilen havalı ve ateşli silahlar şampiyonalarını da düzenlemektedir.
Bu eğitime katılacak personelde öncelikle gönüllülük esastır ve emsalleri arasında disiplin ve atış konusunda temayüz etmiş olmalıdır. Fiziki kondisyonu yüksek, göz rahatsızlığı olmayan, sigara kullanmayan ve otuz yaşını geçmemiş personel arasından seçilmektedir. Bu adaylar katılış yapmayı mütakip, nişancılık seviyelerinin ölçülmesi maksadıyla giriş testine, çeşitli psikolojik ve psikomotor testlere tabi tutulur. Testi başarıyla tamamlayanlar kursa katılmaya hak kazanırlar ve zorlu bir eğitim süreci başlar. Burada icra edilen eğitimlerin yüzde doksanı uygulamalı eğitimden oluşmakta olup bu eğitimler simülatör sistemleriyle desteklenmektedir. Keskin nişancı eğitimi üç safhadan ve toplam on haftalık bir süreçten oluşmaktadır. Birinci safha keskin nişancı safhasıdır. Bu safhada Atıcılık ve Uzman Nişancı Eğitim Birlik Komutanlığı'nda temel nişancılık, gizleme ve kamuflaj, silah bilgisi, balistik hesaplamalar, keskin nişancının yakın emniyeti için tabanca atışı, meskun mahallelerde keskin nişancı harekatı eğitimi kapsamında oda mevzi atışı, mağara mazgal eğitimi için bunker atışı, eğimli atış ve değişik koşullarda atış şekilleri ile sekiz yüz metreye kadar atışlardan oluşmaktadır. İkinci safha, keskin nişancının göreve yönelik uygulamalı arazi eğitimi safhasıdır. Bu safha, Dağ Komando Okulu ve Eğitim Merkez Komutanlığı'nda icra edilmektedir. Bu süreçte keskin nişancı adaylarına sızma, arazide gizleme, hedef tespiti ve sıyrılma eğitimleri verilmektedir. Üçüncü safha uzman nişancı eğitimi safhasıdır. Bu safhada ilk iki safhayı başarıyla bitiren kursiyerlerden genel not ortalamasının üzerinde olanlar tekrar Atıcılık ve Uzman Nişancı Eğitim Birlik Komutanlığı'na gelirler ve uzman nişancı eğitimine tabi tutulurlar. Bu süreçte kursiyerlere yerli ve milli üretim olan K N on iki keskin nişancı silahı ile bin beş yüz metre, Kale K S R yüz yirmi yedi B keskin nişancı silahı ile iki bin metre mesafeye kadar atış yaptırılmaktadır. Yerli ve milli teknolojilerin keskin nişancı eğitim sürecine çok büyük katkıları olmaktadır.
Keskin nişancı eğitiminde kullanılan silahtan mühimmata, gece görüş cihazlarından termal dürbünlere kadar birçok teçhizat yerli ve milli imkanlarla üretilmektedir. Bu durum Atıcılık ve Uzman Nişancı Eğitim Birlik Komutanlığı'nın eğitim ihtiyaçlarının karşılanmasını, bakım maliyetinin azalmasını ve keskin nişancıların etkinliğinin artmasını sağlamaktadır.
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nca iki bin on dokuzda hayata geçirilen uygulamayla yirmi beş kuruştan satışına başlanan plastik poşet fiyatı bir Ocak'tan itibaren elli kuruş olarak belirlendi.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından plastik poşetlerin ücretlendirilmesine yönelik uygulama bir Ocak iki bin on dokuz tarihinden bu yana devam ediyordu ve plastik poşetler yirmi beş kuruşa satılıyordu. Uygulamanın başladığı günden bu yana plastik poşet kullanımı yüzde yetmiş beş oranında azaldı. Bugün yapılan duyuruyla plastik poşetler artık yirmi beş kuruştan değil elli kuruştan satılacak. Poşetler artık bugünden itibaren elli kuruştan satılacak. Ne düşünüyorsunuz?
İyi, iyi düşünüyor.
Poşetlerin ücretli olması sizce doğru bir şey mi?
Tabii poşet iyi bir şey. Çünkü ben kendim de zepse falan satıyorum. Ee, paket alıyorum yani, deste deste öyle kullanıyorum yani. elli kuruş olunca pahalı yani. Bugün yüz tane alsan elli lira.
Siz müşterilerinize peki satıyor musunuz yoksa veriyor musunuz?
Ha. Yo yo ben zepse meyve doldurup veriyorum yani poşette. Satıyorum yani, zepse satıyorum.
Poşetin parasını almıyorsunuz müşterilerden.
Almıyorum ben, almıyorum. Zepseyi neye veriyorum mesela? E, yirmiye otuza veriyorum, sadece onu alıyorum. Poşetin parasını almıyor. Poşet öyle gidiyor. Biz para ödüyor, o ödemiyor.
Vallahi ben poşetlerin parayla satılmasının doğru olduğunu düşünüyorum. Şöyle ki e, çevre kirliliği yaratmaması adına e, hani ucuz sirke baldan tatlıdır diye bir laf var ya, e, bedava olduğu zaman e, marketlerde kişiler kendine lazım olanın çok üstünde poşet alıyordu. Bana göre e, şu anda ücretli olduktan sonra daha sınırlı sayıda alıyorlar ve bu da çevre kirliliğini bir nebze e, engelliyor diye düşünüyorum. E, elli kuruş olması da <laughs> çok büyük bir şey değil. Zaten yirmi beş kuruş e, günümüzde bir lira para etmiyor. on lira bir bardak çay on beş lira olmuş. E, dolayısıyla elli kuruşluk poşetin lafı bile edilmez diye düşünüyorum. Bu ekonomik burhanda, bu sıkıntılı süreçte poşetler elli kuruş olmuş. Çok büyük bir problem değil ya. Keşke her şey poşet gibi olsa.
Vallahi bilmiyorum, doğru düpedüz soygunculuk başka ne olacak vatandaşa.
Yanlış bir kararın poşetlerin satılması.
E, tabii yanlış karar ne olacak yani.
Adam oradan alışveriş yapıyor. elli kuruşun hesabını yapıyor.
iki bin yirmi dördün son günlerinde yılbaşı hazırlıkları hızla sürüyor. Yılbaşı gecesini evde geçirecek vatandaşlar ise pasta siparişlerini vermeye başladı.
iki bin yirmi dört'ün son günlerinde yılbaşı hazırlıkları hızla sürüyor. Yılbaşı gecesini evde geçirecek vatandaşlar ise tatlı ve pasta siparişlerini vermeye başladı.
Efendim yeni yıla son üç gün ve hazırlıklar hız kesmeden devam ediyor. Evinde kutlayacaklar, kafelerde, eğlence mekanlarında kutlayacaklar var. Ve evinde kutlayacaklar için şeker, tatlı, pasta, e, kurabiye bunların alışverişleri bir nevi başladı. Sizin beklentiniz nedir? E, şu anda satışlar ne durumda?
Biz efendim şu an bu sene yılbaşından beklentilerimiz şu. Vatandaş eğer rahat, kendini rahat hissediyorsa, istediği gibi pasta alabiliyorsa bizim için en büyük mutluluk bu yılbaşında. Ama geçen seneye nazaran bu sene daha taleplerde biraz sıkıntı var. Vatandaş biraz pahalılıktan şikayetçi. Yeterli seviyede sipariş vermiyorlar. Çünkü niye dersen pahalı olduğu için gelip de yani yaş pastaya zaman ayıramıyorlar. Ama tabii talep var, yok değil. Talep var ama geçen seneye nazaran az bu sene. Pahalılık. Çünkü vatandaşın alım gücü yok. Aldığı on iki bin beş yüz lira emekli maaşı. Bu adam buraya gelse bir pasta alsa en azından bin lira verecek. Kuru yemişçiye gidecek bin lira verecek. Efendim bir de meşrubatıydı, şunuydu, bunuydu, bin de öyle harcayacak, üç bin lira. Maaşı gitti. Ev ne yiyip ne içecek adam ne yapsın?
Peki kafenizde bir hazırlığınız var mı?
E, haliyle var ama bu sene düşük. Bu sene rezervemiz az. Ama geçen sene bundan fazlaydı. Geçen sene mesela on beş masamız vardı rezerve, daha bu sene anca beş tane.
Şöyle sizin buraya gelip alışveriş yapacaklar için pasta fiyatlarından ve tatlı fiyatlarından biraz bahseder misiniz?
E, tabii pasta fiyatlarımız uygun. Yani biz yılbaşında zam yapmamaya söz verdik vatandaşlarımıza. Mesela bir beş kişilik pastamız beş yüz lira. sekiz kişilik pastamız var beş yüz lira, altı yüz lira. Fiyatlar öyle yükselip gidiyor yani kişi sayısına göre fiyatlar değişiyor. Ama işte diyorum ama vatandaşın alım gücüne bağlı mutlaka her şey. Tatlı da öyle. Piyasada tatlı şu anda mesela altı yüz lira, bizde dört yüz elli lira. Yılbaşına kadar bu fiyattan söz verdik, satıyoruz yani. Tüm Aksaray halkının yeni yılını kutluyorum. Müşterilerimize mutluluklar diliyorum. Hepimize hayırlı olsun yeni yıl.
Aksaray'da yaşanan dehşet dolu anlar sokak ortasında başlayan tartışmanın kavgaya dönüşmesiyle kanlı bitti.
Aksaray'da yaşanan dehşet dolu anlar, sokak ortasında başlayan tartışmanın kavgaya dönüşmesiyle kanlı bitti. Henüz kimliği belirlenemeyen bir şahıs, yabancı uyruklu Azizullah Nazari'yi dört yerinden bıçaklayarak ağır yaraladı.
Kanlar içinde yere yığılan genç, çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Ağır yaralanan Nazari'nin sağlık durumunun kritik olduğu öğrenildi. Olaydan sonra hızla kaçan saldırgan, polis ekiplerince her yerde aranıyor. Güvenlik güçleri saldırganın yakalanması için geniş çaplı bir soruşturma başlattı. Sokakta yaşanan korkunç olay, mahalle halkını derin bir endişeye sevk etti.
Nora Ana Haber Bülteni'ni Nora Ana Haber Bülteni ile karşınızda olduk. Yarın tekrardan aynı saatinde karşınızda olmak dileğiyle. Mutlu akşamlar.